Evet, selamünaleyküm. Günaydın herkese. Bize günaydın gerçi, siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Yağmur yağdı gece. İyi, bir şey yok. Garaj açık bıraktık. Şimdi bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün önemli. Şuradan geçeyim de tişörtüm kirlensin. Ha. Çamaşır makinesini yerine yerleştirmemiz lazım. Yıkanacaklar var. Yatakların örtüleri vesaire, onları yerleştirmeden yıkamamız lazım. Dolayısıyla çamaşır makinesini yerleştirmemiz lazım. Dolayısıyla onun üzerinden çıkartmış olduğum tahtaları ve metalleri kesmem lazım. Bir tane ağaç testeresi, bir tane de metal testeresi alacağım. Akşam boya yaparken rulonun uzatma sapının ucu büküldü. Kırıldı yani. Gidip bir tane de uzatma sapı almam lazım tekrar düzgün. Boyanın %70'i bitti. Az bir kısım var. Bir odaya ikinci kata atacağım. Bir de alt kattaki televizyon ünitesini boyayacağım. O kadar. Başka bir şeyim yok. Bir de metal boyası alacağım. Radyatörlerin kollarını, şu şeylerini, hortumlarını boyamak için üst katta. Bir de daha sonradan lazım olur beyaz boya metal için. Neyse şimdi gidelim. Alışverişimizi yapıp gelelim bakalım. Tabii ki sen de gidiyoruz. <laughs> Sessiz sedasız.
Evet. Taklayayım.
Evet, bahsettiğim uzatma bu. Diğer parçalar da burada. Hepsi 120 euro. <laughs> Şimdi Praxis'e geldim. Praxis'te bu tarz testereler var. Yani öbür testereye vereceğim zaten 20-30 euro. Şöyle bir şey alayım. Bunlar hep lazım olacak. Artık kendi evimizdeyiz. O yüzden bir şeyleri alırken çok daha kaliteli ve düzgün seçmek lazım. Uzun ömürlü, kullanışlı seçmek lazım. Drill vesaire var zaten. Onlar iyi. İşte bunu nasıl seçmek lazım ona bakıyorum. Bilmiyorum. Şöyle küçük testerelerden mi olur elle giden? Ya da şöyle bunun gibi mi? Boş daha mantıklı. Sanki bu bir tık daha mantıklı geliyor. Masanın üzerine koyup kenarından doğru kesilir vesaire. Bilmiyorum. Çok anlamıyorum. Daha iyileri de vardır. Farklı şekillerde. Bir de ince uçlular var, böyle böyle kesiyor. Ama onlarla düz gitmek muazzam zulüm. 179 euromuş. Abartmaya da gerek yok. Tamam işte. Şu büyük. Az önceki daha küçüktü, güzel. Ondan olabilir demek. Şu da büyük. Gerek yok. Bakalım. Bulacağım. Lazım olan olacak. Burada zımparalar falan var. <laughs> Evin önünü ve bahçeyi yıkamak için ileride bu power wash'lardan düşünüyorum. Şimdi değil, düzgünce bir yerleşelim. Düzgün güzelini alırım ama kaşarlı iyi.
Şöyle neler var neler yok diye bakıyorum. Güzel malzemeler var. İşimize yarayacak olan şeyler kesinlikle var. Zaten eşim de çok seviyor böyle ağaç işleriyle uğraşmayı. Büyük ihtimal bayağı bir şey alırız gibime geliyor bundan. Testereler varmış burada bak. Böyle testere ama bununla vakit kaybı ya. Bildiğin vakit kaybı yani. Ama metal testeresi mecbur böyle alacağım. Bir metal testeresi lazım. Her zaman lazım olmuyor metal testeresi. Ama lazım olunca da keseni lazım oluyor. O yüzden güzel bir metal testeresi almam lazım buralardan. Bir tane 2,5 euroluk var. Bir tane de 14,5 euroluk var. Ayarlı. Somunu vesaire böyle kesebilirsiniz diyor. O yüzden onları alalım. Başımız ağrımasın. Buradan bir şey lazım. Buradan bir şey lazım değil şimdilik. Sonradan bahçe içinde çiçekler için başka şeyler alacağız ama şöyle bakıyorum bir şey lazım mı diye değil. Sadece testereyi güzel bir şey bulmam lazım. Bauhaus gibi bir yer. Alacağım elime şimdi çantayı. Kenardan kenardan gideceğim. <laughs> İşte az önce bahsettiğim şeyler şunlardır. Şu testereler. Bunlarla yolda gitmek muazzam zor. Gitmiyor yani. O yüzden az önceki dediğim gibi bir şey alırsak. Ama onun kullanış amacı da farklı tabii. Farklı yerlerde onu çok rahat kullanabiliyorsun. Makita var. Makita'nın malzemeleri de güzeldir. Hep güzeldir. Bak sağlam para ama açılı açılı. Güzel. Değişik özellikleri var onun. Bize öyle dümdüz testere mi lazım acaba? Şurada iz var işte nereden gideceğini. İzi var, guide var yani. Bu ne, ütü mü lan? <laughs> Bunda indirim var işte yani sanki. Çünkü bu kadar ucuz olmaz herhalde. Bosch'un ki 62 euro diyor. Bulamıyorum ama aşağıda kutusunu bulamıyorum. Bitmiş mi, ne olmuş? Ne yaptınız? Yediniz mi bunu ya? Bulamıyorum ya. Öbürkünden var. Vay arkadaş. Power share mi? Work. Bakayım ben bir. Evet. Uzun araştırmalar sonucunda Vesco'ya karar verdim. Vesco'nun kendisini çok araştırmadım da nasıl bir şey çok bilmiyorum. Ama Bosch'un şunu stokta yok. O yüzden şunu alacağım. 3 yıl garantili. Şöyle. Vesco'ymuş. Bilmiyorum. <laughs> Kaliteli bir şey alacağım deyip gidip bunu alıyorum ama iyidir inşallah ya. Fiyatı ne kadarmış? 84 euro. İyidir diye düşünüyorum. Battery and charger sold separately diyor. İçinde batarya ve charger yok diyor. Az önce eşimi aradım. Evdeki bizim drill'in şeyi yani matkabın şarjını ve şeyine baktık. Uyumlu görünüyor. İnşallah uyar. Şimdilik bunlar işimizi görür gibi mi geliyor. Çamaşır makinesini böylelikle ayarlamış oluruz. Bir de makinemiz olur elimizde. Hadi bakalım. Let's go.
Evet, piller uyuyor gibi görünüyordu ama pilin kendi genişliği uyumadı. Ağızları uyuyacak da artı eksi yerleri uyuyor yani de. Öbür taraf uyumadı. Şimdi pil almaya gidiyorum. Evet, koltuğumuz geldi. Tabii şu an yerli yerinde değil. Daha sonra yerleştireceğiz. Arkadaki malzemeleri bir çıkartalım oradan. Halledeceğiz. Masamız da geldi şimdi buraya. Masamızı da kuracağız. Kahvaltımızı yapalım. Şimdi masanın bacaklarını çıkartıp kuracağım. Altına çizmesin diye bu pedlerden var. Bunu taktık. Bunu da takıyorum. Sonra üzerine kocaman dağıtasını koyacağız bakalım. Evet, bir hafta önce söylediğimiz çapraz köşe fırçaları da geldi. Bunlar da işimize yarayacak bugün. Ama en önemlisi benim dünkü kırılan sopanın yerine bu geldi. Bu daha güzel. Direkt şaft gibi böyle şeyleri var. Tırtıkları var. Bunda da tırtıklar var. İçine giriyor, oynamıyor. Ben dünkünde şeyler vardı. Bir tık farklıydı. Şimdi ikinci kat boya atacağım buraya. Burası sarıydı. Şimdi beyaz. Ama ikinci kattan sonra daha güzel görünür. Şöyle. Hadi bakalım. Evet, masamın üzerinde yemek yedik. Bunları serdik üzerine kirlenmesin diye. Çünkü bu masa geri gidecek arkadaşlar. Şuradaki vidaların yerleri iki ucu da denk gelmiyor. Hani bir tarafa denk gelmese gevşetip yapacaksın falan filan ama olmuyor. Gönderdikleri vidalar da kısa geliyordu. Bendeki yedek vidalardan arasına 4 somun koyarak yaptım. Somun değil lan, ne mışır. Mışır mı diyoruz ona? Conta. Neyse. Ondan koyarak yaptım. Çünkü öbür türlü olmuyordu. Bir de şurada çatlak var ama o görünmüyor burada. Şurada bayağı büyük bir çatlak var alt tarafta. Gelip bunu alacaklar. Bunu buraya koydum havluyu. Çünkü kafamı 5 kere falan vurdum buna dün. Çok acıdı. Evet, onu halledecekler. Buraları toplayacağız birazdan ama boya işlerimiz bitsin bir. Ondan sonra. Bilgisayarım leş gibi. Çocukların parmak izlerini görüyor musunuz? Bilgisayar. <laughs> Şimdi boya yapıyoruz bir yandan ama bilgisayarı kurmam lazım. İşler başlıyor. Bugün, dün aslında Japonya'daki auction'ların tatili bitti. Tatilde taşınalım demiştik. Tatilde taşındık ama taşınınca iş bitmiyor. Ama böyle dinlenirken molalarda çalışmam gerekiyor. Yapılacak çok iş var. Güzel güzel yağmur yağıyor. Yağmurun sesini dinleye dinleye biraz çalışalım bakalım. 1-2 saat. Sonra çalışmadan mola verip iş yapacağım. İşten mola verip çalışacağım. Öyle devam edeceğiz. Amcanın güzel masası. Aşağıda da kabloların geçecek yerleri var. Bunları kurdum. Ortada kablomuz mablomuz yok. Güzel oldu.
Şunları da ayarladık mı tamamdır. Evet, çocukların odası boyaması bitti, kurudu. Dolapları yerleştiriyoruz. Az kaldı. Evet, şimdi hanım yukarıda Erva'nın yatağını yaparken dolapları ikimiz yaptık da onu yatağı yapacak. Ben de şu çamaşır makinesini ayarlamam lazım. Örtüleri şöyle çekeyim biraz da. Burada bana yer açılsın. Biraz iş yapayım. Egzoz. Şunu kapatayım da evin içi duman da olmasın. Evet. <laughs> Şimdi işlerimize başlayabiliriz. İş yaparken çekme gibi bir durum tabii ki söz konusu değil arkadaşlar. Oyun oynamıyoruz burada. <laughs> Ama böyle bir şey için de vakit yok. Şöyle hızlı hızlı yapalım bakalım. Bu yukarıdakine ihtiyaç yok ama belki daha sonra başka bir yerde başka bir amaç kullanılabilir bu. Tahtanın yarısı kalacak ya, şu tahtanın yarısı. Üzerine keseriz. Güzel bir masa gibi bir şey olur. Çekmecesi de var. Çekmeceli masa olur. İleride doğrama tahtamız falan olur belki. Bu üzerinde bir şeyler yapabiliriz. Küçük bir sehpa gibi bir şey olur bahçede. Ne bileyim, bakarız. Ama önceliğimiz burası. Bir de şimdi bu çamaşır makinesini buradan oynatmak var. Ay, kendimden geçtim ben. Hadi bakalım. Evet, şimdi hazırladık. Şurada emniyeti var. Sonra böyle çalışıyor. 60 santimden şöyle keseceğiz. Onun üstüne koyacağız. Biraz gürültü oldu ama oldu. Ne oldu bir de? Hafiften yamuk gittik. En sonunda yarım santim şaştı. Çizgiyle yapsak daha iyiydi ama şu an ev o kadar karışık ki kalemler kim bilir nerede. O derece bilmiyoruz kalemleri. Bakalım. Hop. Oldu ya, oldu işte. Gayet güzel oldu. Şuradaki ne kadarlık bir sapma? Yarım santimlik falan şurada görünüyor. Ama oraya zaten şöyle T şeklinde metal gelecek. Metal orayı kapatıyor. Sıkıntı yok. Şimdi bunu vidalayıp metalle kapatabiliriz. Dünkü çıkarttığım vidaları şurada. Niye ben burada karanlıkta çalışıyorum ya? Işıklarımız var. Ha, şöyle. Ha. Evet. Bataryamız hazır. Şarjımız var. Normalde matkap bu ama ucuna ne de varsa o. Şimdi yıldızımızı alıyoruz.
Burada ben boyanın altında dün görmemişim. Birkaç tane şeyi çıkartmışım. Biraz daha kalın ucu takalım. Yok. Bunların çok bir şey etkisi yok. Zaten etkisi olmadığı için amca bunları takmış sonradan. Şimdi anlaşıldı. Tamam. Amca iki kere şey yapmış. Diğerleri boşa gelmiş demek ki. Ya da bu tahtayı daha önceden başka bir yerde kullanmış. Aa, bir dakika, bir dakika. Böyle değil. Böyle değil. Bu metalin üstünden geçecek. Metalle beraber tutuyor burayı. Şimdi metalleri kesmemiz gerekiyor. Bakın mesela bu buranın zaten şöyle. Buna herhangi bir işlem gerekmiyor. Şuradan içeri sokacağız. Heh. Bu böyle. Bu da çamaşır makinesine bir yer oluşturmuş oluyor. Bu öyle tutacak. Bu normalde diğer köşede ama bakalım buraya yetiyor mu? Yetiyor. Buraya güzel yetiyor ama kesmek gerekiyor şöyle içe doğru. Biraz. Ne kadar kesmek gerekiyor? Biraz kesmek gerekiyor. Ya da oraya kesilmiş olan var mı? Öbür tarafın ucu bu muydu acaba? Bakayım bir. Bu değil, buymuş. Bunu şimdi demir testeresiyle keseceğim. Ben bunu kırarım aslında da işte çok pürüzlü kalır ondan sonra. Tamam, yeter. Cüneyt abi. <laughs> Rahmetli. Heh, kapımızı da vurduk kapıya. Tamam.
Evet, şimdi geldi çamaşır makinesini yerine koymaya. Ben bunu oraya nasıl kaldıracağım öncelikle? Onu düşünüyorum. Sakat olan bel iyice sakatlanacak ya. Bir 70 kilo falan herhalde. 70 kilo olması bir şey değil. Hiç tutacak yeri yok. Japonya'dakinin kocamandı ama vardı tutacak yerleri. Samsung hangi akla hizmet böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama tutacak yeri yok makinenin. Arkaya bakayım. Evet, arkada da yok. Bluetooth'tan taşıyorlarsa demek ki bunu temassız taşımamak lazım. Şöyle bir eğilim şimdi. Hadi bakalım. Yoş. Ayaklarımız ne alemde? Aa, bizimki onlarınki gibi değilmiş. Şöyle bakalım. Bu kare değilse eğer böyle böyle 51. Böyle böyle 55. Böyle 55. Böyle 61. Ben tabii bu böyle bu tarafa baksın dedim ama dedim demesine ama tabanı o tarafa bakmıyor. Tabanın önce o tarafa bakıp üstünde öyle koyulması lazım. Tabii bunu buraya koymadan önce akıl etseydik iyiydi. Aşağıdaki beton 300 kilo falan. Komple beton. Dün iki kişi şuradan şuraya taşıyıcıyla beraber zor ittik. Ayaklarımızla oturduk, depikledik. Öyle ittirdik. Ben bunu kendi başıma nasıl çevireceğim bilmiyorum. Şu taraftan bir kanca takıp R34'ün arkasına takıp çeksem döner aslında. <laughs> Evet, şimdi makineyi bu kadar yukarı çıkarmışken aşağı indirmek istemiyorum. O yüzden şunun üzerine kaydıracağım böyle. Ondan sonra tabanı çevirmeye çalışacağım. Nasıl çevireceğim bilmiyorum ama bakalım.
A few moments later.
Arkadaş neymiş ya, neymiş ya. Zorla çevirdim. Şimdi üstüne çıkaracağım. Şimdi bu burada olmasa ne olur? Bunu buradan taşıyamayız birincisi de. İkincisi bu makine gezerek GTR'a gelebilir. <laughs> Geçebilir. Ya da başka zaman. O yüzden etrafını koruma yaptık. Şu tarafta ve şu tarafta fazlalık uç var. Onlar makinenin altında kalacak ama şu tarafı keseceğim yine de. Şu taraftaki çok önemlidir. Oraya kimse ulaşmayacak. Vallahi bunları kesmek bile ayrı bir dert ya. Elim acıdı ya. Bir iki kere sıyrıldı şeyden, makineden. Elim acıttı. Makine diyorum, testereden. Bu kıl testereleri hep dandik olmak zorunda mı? Ya da böyle ya sağlam bir şey yap da keselim bak. Altında hiç kilit yok. Bu buradan bazen bak gevşiyor.
Küt. Çıkıyor. Neyse uyuz iş. Şimdi makineyi ikinci kez koyma zamanı. Nasıl koyacağım makineyi diyordum. Şimdi ikinci kez koyacağım arkadaş. Evet. Tam üstüne oldu. Oturdu. Bacakları tam sığıyor. Şu tarafta sile sil. Şunu keseceğiz arkadan testereyle. Kimseye belası yok ama belli olmaz. Riske atmaya gerek yok. Şimdi kablolarını falan bağlayıp ondan sonra davlumbazı sabitlemesi için taktığımız 4 tane takozu çıkartacağız. Bunlar engine mount. <laughs> Davlumbaz takozları. Ondan sonra buradan da uzanıp bağlayamayayım şimdi musluğu biz. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet, yatağın son aşamalarındayız. Yatak da bitti sayılır. Evet, dur bir stop edelim. Evet efendim, çamaşır makinemiz burada. Şöyle bir boşluk var. Kanat şuraya denk geliyor. Bir iki referans noktası lazım onu yanaştırırken. Bayağı bir şey var. Ne var? Yani buraya girip şöyle yanaşmak gerekiyor. Böyle dümdüz çıkmayacaksın tabii, çapraz. İçeride biraz oynama yapmak gerekiyor. Şuralar yine kırıldı. Bak Amazon'dan bakacaktık, unuttuk. Evet. Kapı şurada. Şöyle. İçinde takoz makoz var mı? Bir şey denk gelen yok. Şu tarafta var bir takoz. İndirme takozu. Kapıyı bir indirip bakalım bakalım. Tam kapanıyor mu? <laughs> Ya o rafları falan da alttaki rafı kaldırırım gerekirse de. Bakalım gerekecek mi? Evet. Bunun pili bitmiş lan. Bunun pili bitmiş. Ha, bitmemiş, çalışıyor. Dur. Durdurabiliyor mu? Durdurabiliyor. Kurtarıyoruz değil mi? Şöyle. Tamam. Çok güzel. <laughs> Sü! Lan harika oldu. Tabii birkaç arabalık garajımız olsa güzel olacakmış ama bu böyle. Yukarıda bir boşluk var arkadaşlar. Kettle denen ya da evin ısıtmalarını yapılan yerdeki bir boşluk var. Onları, ısıtıcıları yukarıya monte ettirip bunu daha sonradan oraya çıkartacağız. Bunlar geçici çözümler. Ama şimdilik böyle. Sıkıntı yok. Gayet güzel. <laughs> Oldu. Gidelim Tesla'yı yerine koyalım. Hadi bakalım. Açıl susam açıl. Ön tarafımızda da bir şey var. 15 santim. En azından boşluk var.